Evet evet başladık.
Ee, hoş geldiniz. Burası Manas Otağı. Ee, tabii Manas Kırgız kültüründe önemli bir yere sahip olduğu için biz burayı böyle adlandırdık. Ee, Kuyucak'ta bu sene Kuyucak daha çok yerli turist çektiği için ee, hani milletimize kültürümüzü anlatabiliriz diye böyle bir otağı elimizden geldiğince kurduk. Bunlar bozuydur, biz bunlara bozuy deriz bu ota. Ee, tabii eskiden renkleri boz olur koyun yününden yapıldığı için biz çok sıcak olmasın diye koyun yününden yapmadık. Üyü de zaten ev demek Kırgızca'da. Ee, yani babalarımız, atalarımız böyle evlerde yaşarmış. Benim babam böyle bir evde doğmuş diyebilirim. Biz bin dokuz yüz seksen ikide Türkiye'ye gelen Kırgızlardanız. Van Erciş'te bir köyümüz var bizim, Ulupamir Köyü. Ee, bu uğuk dediğimiz şu demir çubukları görüyorsunuzdur veya yukarıdaki de tündüktür. Ee, bunlar eskiden söğütten yapılırdı, söğüt ağacından. Ee, bu yaz kış sezon değiştiğinde yaylaya inip çıkarken develere yüklenip taşınırdı. Yani göçebe bir hayat tarzı hakimdi. Zaten e, tarihe baktığımızda göçebe yaşam tarzını, yer, yerleşik hayat tarzını tercih eden son milletler hep Türk milletleri olmuştur. E, biz de zaten bin dokuz yüz seksen ikiye kadar göçebe olarak yaşardık Pamir Dağları'nda, o yüksek rakımda. Yani bizim orada çok e, soğuktu zaten oralar. Bu da soğuğa göre tasarlanan evlerdir zaten. E, Kırgız kültüründe bozuylar çok önemli bir yere sahiptir. Mesela şu iz düşümüne bakarsanız e, bozuyun, şu güneşin geldiği yere, o öğlen saatlerinde öğlenden bir yana e, o ortasındaki sembol ortaya çıkar, e, iz düşüm, yani güneşin e, tündükteki iz düşümü. E, tabii bozuylar dediğim gibi Kırgız kültüründe önemli bir yere sahip olduğu için e, bayrağa kadar onları, yani o sembolü bırakmışız. E, kırk tane de uzantısı vardır Kırgız bayrağını, Kırgızistan bayrağında. E, bu kırk uzantı da Kırgız e, kahramanı Manas'ın kırk yoldaşını, kırk yiğit askerini sembolize eder. E, Manas'tan söz etmişken şurada size kopuzu göstereyim. Türkiye'de kopuz derler bu çalgıya. Biz komuz diyoruz normalde. yedi bin yıla yakın bir tarihi vardır çalgının. E, üç telli çalgıların atası diye de geçer. Gördüğünüz gibi zaten perdesi yok. E, Bu Kırgızistan'da yaygın bir çalgı olmasının dışında kültürde şöyle bir değeri, şöyle bir önemi vardır. Ee, hani Manas, e, Manas destanını biz nesillerdir e, kopuz ile aktarıyoruz. Yani atalarımızdan kopuz ile öğrendik. Biri Manas'ı söyleyecekse Manas'tan bir kısım, bir varyans e, e, aktaracaksa, konuşacaksa, yani Manas'ı söyleyecekse direkt kopuz alır eline, kopuz çerter, kopuzla söyler. E, o yüzden hani biz nesillerdir, asırlardır atalarımızdan Manas'ı kopuz ile dinlediğimiz için ve nesiller boyunca da inşallah çocuklarımıza kopuz ile aktaracağımız için kopuz bizim değer verdiğimiz bir çalgı olduğunu söyleyebilirim. Zaten o yüzden getirdik bunları, anlatmaya çalışıyoruz. Ee, buyurun. Ee, şöyle bir endişemiz var tabii bizim burada. Ee, artık e, yirmi birinci yüzyılda teknoloji çağında bu e, çocuklarımızın, özellikle gençlerimizin ve çocuklarımızın e, teknolojiyle ve sosyal medyayla biraz daha atalarımızın yaşayış şeklinden, e, kültürümüzden biraz daha uzak kaldığını görüyoruz. E, tabii bu bizi endişelendiriyor. Acaba diyoruz ki gelecekte kültürümüzün yeri ne olur, unutulur mu?
E, yaşamaya devam edebilir mi, zarar görür mü diye düşünüyoruz. O yüzden böyle bir otağı kurduk bu sene elimizden geldiğince. Ee, burada kültürümüzü anlatmaya çalışıyoruz. Atalarımızın e, yaşadığı evleri e, en azından çocuklarımız özellikle. Çocuklarımız en azından böyle bu atalarının yaşadığı evleri görsünler, ata bir binsinler, ok atsınlar. E, yani bu istediğimiz bu. E, zaten buraya gelen, bu Anadolu topraklarına gelen Türklerle Selçuklular mesela bin yıl önce böyle evlerde, bozuylarda yaşarlarmış. Bundan biraz tabii farklı, bu Kırgız usulü biraz. Ee, ama yani aynı yerden geldik sonuçta, aynı kökten geldik. Ee, bu yüzden yani bunlar bizim için önemli. Ee, buraya gelen çocukların zaten çoğu, e, neredeyse hepsi, yani hiçbiri bu daha önce bir otağa girmedi, daha, daha, daha önce ata binmemişlerdi. Ee, atalarımız için mesela önemliydi bunlar. Ata binmek mesela at e, çok önemliydi bizim atalarımız için. Bizim için de önemli olması lazım. En azından çocuklarımızı sevdirebilmemiz lazım. Atalarımızı, kendimizi, kimliğimizi unutmamamız lazım. Kendimizi unutursak kendimize faydamız kalmaz sonuçta. Ee, işte burada anlatmaya çalışıyoruz özellikle. Eyvallah abi.